Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla. Roboski'de çoğu çocuk 34 insanımızın katledilişinin üzerinden tam 30 ay geçti. Bugün katliamın 911. günü. Olayın Ankara koridorlarında kaybolmayacağı söylenmişti. Kaybediyorlar. Ama biz kaybetmelerine izin vermeyeceğiz. Ailelerin acısı hala bir adalet haykırışı. Bizler de onların haykırışlarına katılmayı sürdürüyoruz. Sorumlular cezalandırılıncaya kadar her ayın 28. günü devlet ve iktidarı uyarmak, beklediğimiz adalete haykırmak ve ailelerin yanında olmak için burada olacağız. Katliamı yapanları koruma, kollama ve katliamı unutturma görevi layıkıyla sürdürülürken ve insan haklarını yok sayma alışkanlığına devam ediliyor. Siz yönetenler, sorumluları yani kendinizi yargı karşısına çıkarmamak için önce sivil mahkemeden askeri mahkemeye koşturup alınması gereken hükümleri çeşitli taktiklerle savuşturmaya çalışırken Roboski'ye askeri ve sivil baskılar uygulayarak barışı istemediğinizi, katliamı üstlendiğinizi kanıtlamaya devam etmektesiniz. Bu kanıta yakın zamanda askeri mahkeme kararına yöneltilen itirazın reddedilmesini de eklediniz. Adalet kapılarını kapadığınızı sanıyorsunuz ama adalet sadece yargı ve ceza değildir. Acıların katlanmasına, barışın önüne bir engel inşa edilmesine, adaletsizliklerin üzerine adaletsizlikle eklenmesine neden olan bu tutumunuz sadece zayıflamanıza neden oluyor. Adaletsizliğin yangın yeri gün geçtikçe güçleniyor. Biz Roboski katliamının sorumluları bulunup cezalandırılıncaya, demokratik haklar güvence altına alınıncaya kadar barışa, Anadolu halklarının özgürleşmesine ulaşılamayacağını, bu uğurda mücadele veren tüm dostlarımıza ve kamuoyuna bir kez daha hatırlatıyoruz. Katliamın failleri Şırnak'ı da görmüyor, göstermiyor. Sadece Roboski'de 34 insanımızın ama gerçekten çok daha fazlasının, 301 madencimizin meydanlarımızda ve sokaklarımızda öldürdüğünüz Ethem, Mehmet, Abdullah, Ali İsmail, Uğur, Hasan Ferit, Mehmet İstif, Medeni, Ayhan, Ahmet Atakan, Berkin ve İbrahim Aras'ın son 2 ay içinde Şırnak madenlerinde hayatını kaybeden 5 işçimizin katilleri bulununcaya kadar burada olmaya devam edeceğiz.
İnsan kayıran, insan ayıran, insanı yok sayan ve yok eden anlayışınızı kabul etmiyoruz. Bu anlayışın değişmesi için burada olmayı sürdüreceğiz. Sizin saklamaya çalıştığınız gerçekleri gün ışığına çıkarmaya devam edeceğiz. Şırnak'ta ölen 5 işçimizin sorumlularında bulunması için haykıracağız. Sizin desteklediğiniz ve görmezden geldiğiniz nefret söylemlerini yargı önüne çıkarıp sizlerin sorumluluklarınızı hatırlatacağız. Bayrak yürüyüşleri sırasında ırkçı söylemlerle bu topraklarda yaşayanları ölümle tehdit edenlere göz yumduğumuzu da gördük. Bunların değerli kamuoyu tarafından görülmesini sağlamaya devam edeceğiz. Biz acı paylaşmanın geleceği çok daha güzel kuracağını, Roboskili ailelerin Soma'da yakınlarını yitiren aileleri, Liceli aileleri ziyareti ve dayanışmasıyla yaşadık ve gördük. Barışa inanç işte budur. Biz devlet ve iktidarın şiddetine karşı adalet talep etmeye devam edecek, hep birlikte adaleti talep etmek için bir araya geleceğimiz ve adaleti sağlayacağımız güne kadar da yataklarımızda rahat uyumayacağız, uyutturmayacağız. Adaleti sağlanmamış her bir katliam, bir arada bir barış içinde yaşama irademize bir saldırıdır. Barışa giden yol ise Roboski'ye, Soma'ya, Lice'ye adaletten geçer. Biz bunları söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Ve biz Roboski'de yaşanan vahşetin 30. ayında ülkeyi yönetenlerin sorumluluklarını bıkmadan, usanmadan yeniden ve tekrar hatırlatıyoruz, hatırlatmaya devam edeceğiz. Değerli kamuoyu, sizleri de bu çabalara destek vermeye davet ediyoruz. Hiçbir huzurlu gelecek yalan, hıyanet ve kan üzerine kurulamaz. Gelecek kuşakların bu ülkede huzur içinde bir arada yaşamasını sağlayabilmek ancak bizlerin elindedir. Biz her ayın 28. günü Roboski katliamını gündeme taşımak üzere buluşmaya devam edeceğiz. Roboski, devletin ve iktidarın bir sınavıdır. Barış ve adaletin yolu mutlaka Roboski'den geçecektir. Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla diyoruz.